Evet sevgili seyirciler, büyük ödüllü ve kıran kırana mücadelenin olduğu yarışmamız. Yeterince kişiye sorduk ha. Hoş geldiniz ve yarışmacılarımızı masaya alıyoruz. Aa! Hoş geldiniz. Oh. Wow, evet. Yarışmamıza başlamadan önce ailelerimizi bir tanıyalım istiyorum. İki iddialı aileyi görüyorum şu anda ve evet, hoş geldiniz. Sizden başlayalım.
Merhabalar, merhabalar.
Buyurun.
Ee, ben Paşa, eşim Nazlı ve Zeki oğlumuz. Ee, yarışmaya katıldım. Ben inanılmaz heyecanlıyım.
Oh.
Aynı zamanda çok iddialıyız. Rekabette babamızı bile tanımayız biz.
Evet.
Oo, annemiz babamız çok iddialı. Zeki, sen de iddialı mısın?
Yok be abi, ne iddiası ya. Yarışmaya katılmak için aile olmak gerekiyormuş herhalde. Babam dedi ki oğlum gel dedi, çekirdek aileyi tamamla dedi. Geldim. <laughs>
Ne yapıyorsun şu an?
Ne oldu?
Adama yılışık yılışık mı? Biraz ciddi olur musun oğlum?
Ne
Ama babam dedi falan. Ne yapıyorsun? Ayıptır ya. Kolejde okuyor diye şımardı. Bu arada kolejde okut okutuyoruz ya yani zengin zannetmeyin efendim. Buraya aynı zamanda kolej taksitlerini de çıkartmaya geldik yani.
Bakalım çıkartabilecek misiniz? <laughs> Ama önce rakip ailemizi bir tanıyalım. Evet, şimdi sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben, ben Fikri, eşim Mehtap, kızım Naime.
Merhaba. Evet, doğru. <laughs> Bildiniz. <laughs> Rakip aile çok iddialı.
Ne kazandık?
<laughs> Mehtap Hanım, rakip aile çok iddialı. Siz de iddialı mısınız?
Değiliz.
Yarışmayı kazanabileceğimize inanmıyor muyuz?
İnanmıyoruz.
Niye buradasınız o zaman?
Sıcak poğaça ve çay veriyormuşsunuz, ondan geldik.
Vallahi sabahki poğaçalar bir güzeldi ki.
Ha.
İlk kez hayatımda zeytinli poğaça yedim. Hayatımda ilk kez zeytin yedim. Ne kadar güzel bir besinmiş, harika.
Ee, İbrahim Bey,
Evet. Ah. Evet.
zeytinli poğaçayı Ayşecik gibi böyle yükseldiler. Hayırdır yani? Hayır, buraya da <laughs> dışarısı çok sıcak. Serinlemeye mi geldiler stüdyoya?
Aha vallahi anladılar.
Nedir?
Anladılar valla, bildiler, bildiler.
Vallahi anladılar.
Cin gibiler, bunlar bizi yer.
İbrahim Bey, e, şaka mı yapılıyor? Yani ilk program şeyi mi? Bu, bu rakiplerimiz bu insanlar. Ne bunlar?
Paşa, bunlar taktik yapıyorlar. Yemeyelim biz bunları. Acındırarak öne geçmeye çalışıyorlar. Taktik bunları. Kim numara yapıyor? Bunlar oyuncu. Bizim bunu yemememiz lazım. Bunların taktiği tribünü oynuyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Anam susar mısın Nazlı?
Acındırabilmek için.
Anlıyorum. yetmiş kere aynı şeyi söyleme, ben anlıyorum bir kere de.
Tamam, evet, bu kadar tanışma bence yeterli. Enerjimiz daha fazla düşmesin ve kıran kırana mücadele için yarışmaya bir önce başlayalım. İlk yarışmacılarımız Fikri Bey ve Paşa Bey'i buraya alıyorum efendim. Yeterince kişiye sorduk, başlıyor. İlk etapımızda doğru bilen ailemiz, doğru bilen masamız bin lira kazanacak.
Wow!
Bin lira mı?
Bin lira!
Oh!
Lira! Bin Lira vallahi. Hadi baba.
Vallahi bir Bir dakika ya.
Kaç tane döner alırız o parayla?
Vallahi hadi baba.
Şu an ben bin liraya sevinmelerine mi şaşırayım? Zeytine bu kadar yani yükselmelerine mi? Ya bin liraya iki porsiyon döner bile alınmıyor, hayırdır?
Evet ama Fikri Bey, e, hanımefendi, güzel kızım, şu an kazanan yok. Bilgi verdim sadece. Şimdi bu soruyla e, ilk başlayacak olan e, aileyi seçmiş olacağız. Doğru cevap verenin masasıyla devam edeceğiz. Anlaştık mı?
Buna basıyoruz değil mi hızlı?
Evet. Yeterince kişiye sorduk ve en popüler cevabı arıyoruz. İnsanların yolda görünce yolunu değiştirdiği bir şey söyleyin. Fikri Bey.
Alacaklılar.
Peki soralım bakalım. Alacaklar burada mı? Burada!
Burada var mı? Hayır! Ay sonunda vereceğim. Yapmayın, hayır! Hayır yapmayın. Alacak. Ay sonunda vereceğim. Gerçekten vereceğim. Etrafında halka gibi olup kahkahalar atıp beni top gibi çevirmeyin lütfen. Hayır! Hayır!
Fikri Bey, e, birincisi böyle bir şey yapmalarına biz izin vermeyiz burada. İkincisi ben sorunun cevabı doğru mu? Yani alacaklar cevabı burada var mı anlamında rejiye sordum. Ne olur sakin olun, kalkar mısın?
Kusura bakmayın, ben alacaklar biraz korktum da.
Ne oldu ya?
Abicim sen biraz, biz de komple ailece korktuk. Kime borcum var? Erol Taş'an borcum var. Senin nedir bu kadar? Alacaklı alacaklı aklımız çıktı ya. Ya bir saniye İbrahim Bey, alacaktan bu kadar korkuyorsa bunların durumu bayağı kötü. Bu nedir? Bir, kötü oldum yani ben.
Taktik yapıyorlar paşa, anlamıyorsun. Taktik yapıyorlar. Numara, bunları yemememiz lazım. Acındırarak yol almaya çalışıyorlar. Futbolcular vardır ya, ah diye kendini yere atarlar. Onlar gibi düşün. Taktik yapıyorlar. Yeme bunları.
Nazlı, anneni çağır, anneni çağır.
Anne gel istersen.
Ne yapıyorsun Nazlı? Yarışmadayız, susar mısın? Örneğin, örnek örnek sus, tamam.
Üzülüyorum diyorsun.
Evet tamam, uzatmayalım daha fazla rica ediyorum.
Pardon.
Aramızda konuşmayalım. Fikri Bey doğru cevap verdiği ve kendinden geçtiği için bu masayla devam ediyoruz. Aynı soru Mehtap Hanım, sizle devam edeceğiz. Doğru cevap almamız gerekiyor sizden de. İnsanların yolda gördüğünde yolunu değiştirdiği bir şey söyleyin.
Ha. Pişmiş tavuk.
Pişmiş tavuk görünce niye yolumuzu değiştirelim?
Efendim kokusuna dayanamıyorum çünkü. Hemen ağzım sulanıyor. Ağzım sulanınca da böyle yutkunuyorum. Yutkununca da damağım kuruyor. E para da yok ki su alalım.
Bu nedir bunlar ya? Kadın iyi mi yani? Bu kadar acı nasıl haldeler? Ben kötü olduk biz yani. Üzüldük biz bunların durumu nedir? Bu, bu dram yani şu an.
Evet İbrahim Bey, müdahale eder misiniz ya?
Yodur.
Duygu sömürüsü yaparak öne geçmeye çalışıyorlar.
Yok, yok bu dram değil ki. Öyledir. Tavuk için milyarlar gereklidir ve o milyarlardan da milyonlarca gereklidir. Dolayısıyla pişmiş tavuk çok önemli bir şeydir. Ya bir kere pişmiş tavuk yersen bir daha ölmezsin yani. Öyle duyduk.
Ölmezsin.
Öyle diyorlar.
Asla.
Biz yemedik de öyleymiş.
Çocuk büyüyememiş, çocuk enteresan kalmış. Ne dediğini anlamadım ben yani. Bunlar ne diyor ya?
Tamam, tamam. Ee, e, ben de bir, bir, bir evet, o zaman tamam. Me- Mehtap Hanım, bir araya girmeyin. Siz cevabınıza emin misiniz? Pişmiş tavuk sorayım mı?
Eminim.
Peki, madem eminsiniz sorayım. Pişmiş tavuk var mı cevaplar arasında?
Nasıl ya? Soru hatalı olabilir mi?
Acaba sizin aile komple hatalı olabilir mi?
Tamam. Paşa Bey, rica ediyorum lütfen, tamam. Yani karşı ailenin gelir düzeni sorguladığınız yeter. Tamam, sizle devam ediyoruz, evet. Yolda görünce değişti, yolumuzu değiştirdiğimiz bir şey.
Ee, neyse. Oğlum orada oynayacağını sen de söylesen kolej okuyorsun. Bir cevap ver bir şeye sen de.
Ben yarışıyorum değil mi?
Yarışıyorum sen de.
Aa, ne olabilir? Aa.
Oğlum ağlayıp durma, ağzına vuracağım bak insanların içinde.
Ama lütfen televizyondayız şu an ya.
Paşa Bey. Evet.
Ee, İbrahim Bey, vahşi hayvan olabilir mi?
Vahşi hayvan mı?
Cevabı aldım ben. Evet, vahşi hayvan. Var.
Var, var.
Bravo, tebrik ediyorum. Gönlünü alın çocuğun siz de.
Yani baba bana...
Tamam hadi hadi.
Aşkım benim, aferin oğlum.
Yani verdiğimiz paralar helal olsun hadi o koleje.
Bin lira kazandınız efendim. Tamam mı? Devam mı?
Tamam, biz bin liraya alıp gidebiliriz.
Ha.
Alabiliriz zeytinli poğaça.
Güzel, tamam.
Tamam olur, bin lira tamam bize.
Ay bin lira, bin lira.
Aldık mı, kazandık bin lira.
Vallahi kazandık bin lira.
Bin lira, bin lira.
Canım! E, pardon. Bize sordu, bize bize soruyor bin lirayı, size sormuyor. Bin lira neyine sevindiniz siz bin liranın ya? Ben anlamadım bunlar neye seviniyorlar? Bin lira bize sordu.
İşte diyorum sana taktik yapıyorlar bunlar. Biz kazandık ya, öne geçebilmek için numaralar yapıyorlar. Hep bunlar numara yemememiz lazım. Fare kapanı gibi düşün.
Ne yapıyorsun sen Nazlı ya?
Fare kapanında peynir vardır, fare vardır ya. İşte onlar peynir, biz fareyiz, anlıyor musun? Numara yapıyorlar.
Karımı delirttiniz. Karımın haline bak ya burada.
Tamam mıyız? Evet, ikinci soruya geçiyorum. İkinci sorumuz on bin lira değerinde.
On bin lira ama inşallah.
Aa babam gitti.
Yani Fikri Bey, çok sık görüyorum sizi bu cenahta. Fikri Bey bakın kötü olduysanız bir su mu? Bakın masanızın altında sularınız var. Bir su için kendinize gelin.
Su var mı su?
Su, suyunuz var orada, sularınız var.
Bedava değil mi su?
Nerede?
Evet.
Nerede o?
Basına sular, su için.
İçebilir miyiz?
Sizin efendim sular sizin.
Aman Allah, bakar mısın su diyor ya.
Ne ya?
Ana.
Su da mı görmemişler ya?
Suyla içmemem lazım.
Bak kapaktan içiyor kuş gibi.
Wow!
Var mı? Bizde kalabilir değil mi İbrahim?
Kalsın efendim, nasıl saçma.
Eve götürebilir miyiz?
Sinirim bozuldu, kalsın.
Bunlar nedir bunlar? Ne halde bunlar?
Hepsi sizin oradakiler. Tamam.
Çok kötü olmuş bu insanlar.
İkinci yarışmacılarımıza devam etmek istiyoruz hazırsanız. Mehtap Hanım ve Nazlı Hanım'ı yanıma alıyorum efendim. Buyurun. Hadi Mehtap Hanım.
Annem gidiyor.
Evet. Yeterince kişiye sorduk ve en popüler cevabı arıyoruz. Sabah kalkınca ilk yapılan şey. Mehtap Hanım?
Yiyecek bir şeyler aramak.
Şey, ha, buzdolabına gitmek gibi mi?
Buzdolabı ne?
Ama yok artık canım ya. İbrahim Bey bir şey söyler misiniz? İnsan buzdolabını da bilir artık ya.
Vallahi billahi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Buzdolabı ne ki?
Ne bileyim ben.
Vallahi yok.
Ee, ne yapıyorsunuz yiyecek için?
Biz avlanıyoruz biz. Ondan sonra avlanıyoruz. Ondan sonra eğer avlayacak bir şey bulamazsak işte ormanda börtü, böcek, ot, mantar ne bulursak yiyoruz.
Ya Mehtap Hanım bırakın bunları. Ben yemem bunları ya.
Biz de yemiyoruz zaten. Geçen Naime bir mantar yedi. Halüsinasyon gördü. Beni et döner sandı.
Kırtı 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 babasını kırttı hep.
Adamların halüsinasyonları bile dramatik ya. Bunlar nedir, ne haldedir? Ben anlamıyorum. Siz mağarada falan mı yaşıyorsunuz?
Aha! Geldiniz mi daha önce bize? Ben sizi hiç hatırlamıyorum. Baba, geldiler mi mağaraya?
Bilmem yani nasıl tahmin ettiler anlamadım.
Ben şok içindeyim. Ben gerçekten iyi değilim. Bana bak. Vebal alma. Soruyu moruyu bilme. Bırak bunlar bilsinler. Gerçekten yani ben çok üzüldüm bunların haline. Nedir ya?
Bence numara yapıyorlar. Evet tamam.
Hakikaten acınızla emdiniz bu programın bütün enerjisini. Ne güzel yüksek yüksek başladı. Düştük ya, mahvolduk şu an. İçimize içimize ağlıyoruz. Mehtap Hanım, emin misiniz son kararınızda?
Evet.
Yani yem...
E, eminim.
Peki. Yok, yok yani yok çünkü olmaz, olmaz öyle yemek aramaya gitmek yani. Öyle bir yeterince kişi yok sorabileceğimiz. O şekilde. Evet, Nazlı Hanım size dönüyoruz. Sabah kalkınca ilk yapılan bir şey söyleyin.
Ne mesela yüzünü yıkamak.
Tamam, tamam. Bravo, doğru. Bu ya, yüzünü yıkamak. Yüzünü yıkamak da mı aklınıza geliyor? Gelmiyor. Su, su yok mu evde?
Akmıyor sular yok evde bizde. Ormanın derinliklerinde var da uzak. Kamışlara tutuna tutuna sarmaşıkların üzerinden atlaya atlaya gidiyoruz, alıyoruz, geliyoruz öyle suyu ya.
Ay,
Aferin Tarzan, bravo. O halde yine bu masadan devam ediyoruz. Oğlunuz Zeki'de sıra. Evet Zeki, on bin liralık soru.
Evet.
Bilemezse karşı masaya geçecek. on bin lira kazanma hakkı. Evet. Sakin, tamam.
Tamam. Ba- babam gidiyordu vallahi az kaldı gidiyordu.
Bayılmayın, bayılma. Evet Zeki, sabah kalkınca yapılan bir şey.
Sabah kalkınca ilk yapılan şey...
İlk yapılan bir şey. Evet. Evet.
Aa, aa.
Pas, pas. Pas oğlum, pastı.
Ee, blueberry'li müsli yiyorum ben.
Ha.
Bu
Maalesef.
nasıl olmaz?
Ne diyorsun sen Blueberry falan ne diyorsun? Tipine baksana sarımsaklı yumurta gibisin. Blueberry müsli diyor ya.
Sarımsaklı yumurta mı?
Sus! Kusura bakmayın ne olur ya.
Tamam, evet karşı... Ay, karşı masaya geçtik. Ee, bilirseniz on bin lira kazanacaksınız.
Hadi inşallah.
on bin lira hadi inşallah.
Ama isterseniz soruyu değiştirme hakkınız da var. Bu hakkı da şimdi kullanabilirsiniz.
Yani para vermiyorsak değiştirmek için kullanabiliriz. Değiştirelim.
Yok, benden bu ücretsiz.
Tamam, değiştirelim o zaman.
Değiştirebiliriz. <laughs> Evet, tamam. O halde yeni sorumuz geliyor. Yeterince kişiye sorduk, en popüler cevabı arıyoruz. Bir doğum gününde en çok unutulan şey.
Doğum günü. Allah Allah.
Ne Allah Allah kızım, sen doğum gününde doğum günü unutmak ne demek? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Biz bilmiyoruz ki doğum gününü bilmiyoruz.
Ha.
Annem beni doğurduğunda bakmamış takvime bakınca. Takvim olmadığı için bakmıyor. Telefon olmadığı için ona da bakmıyor. Dolayısıyla ben doğum günümü bilmiyorum yani. Ne bileyim.
Lan yani doğurtan ebeye sorsaydınız diyeceğim de ebe de yoktu değil mi doğumda?
Ben böyle ağaca sarılıp doğurdum.
Göstermesin lütfen. Ne biçim bir doğum şekli ya?
Ağaca sarılıp doğurdu.
Ama avlanmayı da gösteriyordu. Nasıl avlanıyordu?
Babası ağaç mı bunun? Ben anlamadım ki. Ne diyor bu?
Bir şey sormak istiyorum.
Doğum.
Aklıma gelen bir fikir sadece. Yoldan geçen birine de mi soramamışlar bugün günlerden nedir diye?
Sorduk ama fakiriz diye cevap vermediler.
Allah'ım bu nasıl bir fakirlik? Elim ayağım titredi ya. Vallahi biz çekilip gidelim mi? Çok üzüldüm ben. Bu nasıl bir fakirlik ya? Bu nasıl bir dram ya?
Gerçekten benim de içim burkuldu. Numara yapıyorlar deyip duruyorum ama acaba gerçek mi ya?
Paşa Bey ama bakın sıra size geldi. Bilirseniz on bin lira kazanacaksınız.
Biz almayalım.
Tamam mı?
Almayalım, bu vebalin altına girmeyelim biz. Vallahi çekip gidelim biz. Kabul etmeyelim. Ne yapıyorlar orada, garip garip bir şeyler yapıyor.
Sarıldık.
Birbirlerini falan yemesin bunlar açlıktan. Korkunç bir şey bunlar.
Paşa Bey emin misiniz çekilmek için? Çünkü eğer on bin liralık kazanırsanız büyük ödülü olan araba ödülü artı bir milyon lira sizin olacak.
Ya demedin, niye dedin onu ya?
Bence taktik yapıyorlar.
Babam gitti.
Şaşırmadım yani. Fikri Bey.
Keşke demeseydiniz onu.
Bence taktik yapıyorlar bunlar. Gerçekten. Buraya kadar inanmış, şimdi inan... Yok, bunlar taktik yapıyorlar, numara yapıyorlar.
Az önce yapmıyorlar dedi.
Ama bir milyon arabayı duyunca hemen de vazgeçtim.
Tamam lan o zaman, hadi cevap veriyorum ben. Ver, ver gelsin soruyu, tamam.
Tamam Fikri Bey, şunu, benim de sularım var. Şunları da alın Fikri Bey.
Kalk kalk. Hey.
Fikri Bey bunları da alın bak su. Su. Hadi geçin yerinize.
Adam su için bayılıyor herhalde. Suyu verince açılıyor adam ya.
Evet tamam mıyız? O halde soruyorum. Devam ediyorsanız soruyorum.
Soru.
Yalnızken yapılan ama hiç kimseye söylenemeyen bir şey söyle.
Pas.
Pas mı? Niye?
Pas mı? Bayağı pas pas.
Nasıl pas? Yine pas.
Bayağı pas.
Yani baba ben galiba cevabı biliyorum.
Ben biliyorum cevabı. Bildin de oğlum şu an yeri değil bunun. Şu an yeri değil. Ne o ya?
Peki aynı soruyu diğer masaya soruyorum. Bilirseniz on... Sakin olun. Bir, bir tutun kocanızı. Bilirseniz on bin lira sizin olacak. Tamam mı? Tamam. Tamam bak, al, bak alıştılar, alışıyorlar. Tamam güzel, evet. Aynı soru yalnızken yapılan ama kimseye anlatılamayan bir şey. Ailecek düşünebilirsiniz. Buyurun. Vaktiniz var, buyurun.
Ailecek düşünelim o zaman. Düşünebiliriz değil mi ailecek?
Ben yapmıyorum, yapmayacağım.
Düşünelim.
Kendi kendine arkadaşlık etmek.
Kendi kendine konuşmak mı desek?
Bak.
Ha.
Kendi kendine konuşmak. Doğru cevap.
Gel,
Ay.
Kazandınız.
bildin mi?
Evet evet.
Evet, on bin lira kazandınız.
Vallahi mı?
On bin lira.
Gerçekten mi? Ha, babam yine gitti.
Bak bu sefer kesin öldü.
Fikri. Çok çok sık oldu.
Mehtap Hanım ne olur ben.
Çok sıkıldım
Bir su dökelim.
Çok sık oldu.
artık.
Bir su dökelim. Ne yapıyorsun ya?
Bir şey değil, bir şey değil. Onlar öyle. Bir şey olmaz. Anca geliyor kendine. Ha geldi bak. Aha, dimdik dikildi babam.
İyi misiniz Fikri Bey?
Ya kusura bakmayın İbrahim Bey de ben yüz liradan sonra ilk defa bu kadar para <laughs> kazandığım için Çok heyecanlıyım.
İyi iyi.
Ama yani bu bir eğlence programıydı ya. Biz, biz şu an bittik ya, kahrolduk artık, ne olur bir durun. Bir üçüncü etaba bir geçebilir miyiz? Evet. Şimdi bu etabı da kazanan final sorusunu cevaplamaya hak kazanacak. Sonra büyük ödül için yarışacak. Anlaştık mı?
Evet.
O yüzden Naime ile Zeki'yi yanıma alıyorum. Buyursunlar.
Hadi.
Ve vebal almayalım. Bak sen kız bilemezse cevap ver, tamam mı? Basma sen. Önce kız bassın, şey yapma.
Tamam baba.
Günahtır yani.
Bana şey yap.
Yeterince kişiye sorduk. En popüler cevabı arıyoruz. Bir ısınma yöntemi söyleyin. Evet Naime.
Ho.
Biraz daha açabilir misin?
He, o, he. Oh.
Ho, ho.
Ha, Evet, hohlayarak.
Ho ne ya? Hohlamak.
Biz birbirimizi hohlayarak ısıtıyoruz. Annem babamı, ben ba babamı, annem beni. Herkes, herkes birbirini hohlar bizim evde.
Hohlamak diye ısınma. Yani.
Aa.
Hohlamak nedir ya? Hohl yani bir... Ya hadi, ormanda mısınız, mağarada mısınız? Hadi öyle de yani bir ateş yakın bari ya.
Çakmak yok ki.
Yok.
Para yok ki çakmak alalım.
Yani ne, ne yapıyorsunuz peki? Bir yorgan falan da mı yok ya?
Yorgan yok. Açlıktan yorganları kemirdik.
Ne ya bunlar? Bunlar nasıl bir aile? Ata Demirer'in şarkısı gibi yorganları... Ye- hakikaten yemişler mi yorganları? Ben gerçekten çok kötüyüm, çok üzüldüm şu an bunlara.
Yok yok, doğru söylüyor vallahi çocuğum. Biz böyle koyun günü yorganları ısıtıp yiyince hayvansal gıda almış oluyoruz, iyi oluyor.
Ee, iyi geliyor.
Protein.
İyi geliyor da bazen kedi gibi kısıyoruz.
Aa! Adam yumak çıkardı ağzından. Yok ben dayanamayacağım paşa. Bunlar çok fakir. Vallahi yenemeyiz biz. O kahroldum ben. Çekilelim biz.
Ben de çok kötü oldum.
Anne, baba, ben de koleji bırakıyorum.
Anne.
Bırakıyorum. Blueberry'li müsliyi de bırakıyorum. Anne.
Yani gerçekten Zeki'nin işine yaradı bu iş. Doğru yolu buldu. Eskiden böyle itin tekiydi, p***in tekiydi. Şu an yani aslan gibi çocuk oldu sayenizde ama bizi bitirdiniz yani. Bizi
Hakikaten ya ya burada yarışma programı mı çekiyoruz? Yetiş Fato mu çekiyoruz? Bu ne dramdır arkadaş? Gözyaşları sel oldu şu mahvolduk, bittik, kuruduk. Şu final sorusunu da sorayım, final etabı da gelsin gelsin bitsin gitsin ya. Tamam, evet. Ee, tamam final sorusu. Ee, yeterince kişiye, yeterince kişiye sorduk.
Sormayalım. Yeterince kişiye artık soru sormayalım.
Ha? Ne yapalım ben?
Yeterince kişi bunlara yardım etsin ya. Bir, bir para mara bir şey verelim bunlara. Bir yardımcı olalım yani. Bağış toplansın bunlara.
Tamam, final sorusunu onlara soruyorum kabul ediyorsanız. Tamam soruyorum, onlara soruyorum. E, final sorusu size geliyor.
Çünkü sürem de çok daraldı. Evet, son model araba ve bir milyon lira için final sorusu geliyor.
Aha. Aha.
Victor Hugo'nun unutulmaz bir eserini söyleyin.
Ya bir şey anımsıyorum ama...
Victor Hugo.
Ya senin anımsamaman mümkün değil Fikri abi.
Açlar. Düşkünler. Fakirler.
Baba.
Biz.
Baba.
Bülent abicim ya.
Baba, yorgan bitince sen bir kitap getirdiğinde onu kemirdik ya, o neydi?
Efiller!
Ulan baş harfini kemirdi kadın ya. Onu sal başına bir şeyler koy.
Efiller!
Pefiller.
Pepil ne ya?
Sefiller.
Lan ne kefili, salak salak konuşma, anlamlı bir şey yap.
Mefiller.
Mefiller ne lan mefiller?
Cefiller.
Ya hayır.
Cefiller ne artık cefiller? Adamı delirttiniz, cefiller diyor ya.
Gefiller.
Gefiller mi?
Gef...
Ulan bütün alfabeyi koy, tamam hadi bekliyoruz. Bütün alfabeyi koy.
Gefiller.
Hayır.
Sefiller!
Evet.
Sefiller doğru cevap, sefiller. Doğru cevap, evet sefiller. Sefiller doğru, doğru.
Bildik mi?
Sefiller, sefiller. Allah evet. Ya hem yarışmayı bitirmiş hem de büyük sevap işlemiş gibiyiz gibi hissediyorum şu an.
Allah razı olsun.
Şunu vereyim, al arabayı da al.
Ne bu? Bu kaç para?
Bir milyon T L.
Oo, kazandık be.
Oh! Kazandınız.
Kazandık kız.
Tamam bu kadar ya.
Kazandık. Ya kazandık.
Evet.
Vallahi çok iyi.
Ha. Oh.
Gerçekten tebrikler, çok mutlu oldum.
Ne oldu? Kime gösteriyoruz fotoğrafı?
Ha böyle evet hadi oraya.
Ay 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 ay.
Sevinir sevin o.
<laughs> Tebrikler.
Bu bana bak senden. Bu
Ne?
Nasıl?
adamdan düştü, Fikri'den düştü bak telefon.
Ondan mı düştü?
En son model telefon lan. Şşş.
Ne var?
Bu senden düştü. Sen bizi mi kandırdın burada? En, en yeni telefon bu, en pahalı telefon bu.
Ee kazandık kardeşim.
Yani.
Kazanmak için her yol mübah. Kazandık değil mi İbrahim Bey?
Ah dedim ben. Dedim ben paşa taktik yapıyor bunlar dedim. Numara yapıyorlar dedim paşa. Görüyor musun? Sülün Osman gibi dolandırdılar bizi.
Sus artık.
Saadet zinciri gibi dolandırdılar bizi. Ah nasıl dolandırdılar?
Sus! Örnek fetişisti, sus!
Trajedi. Ya.
İbrahim Bey, bir cevabınız var mı bu duruma?
Şıkım benim.
Bu böyle şey olur mu ya? Bizi burada bitirdiler, aldılar onu. Ne, ne olacak şimdi?
Evet evet. E, yeterince kişiye sorduk.
Ne çıktı?
Şerefsiz çıktınız. Şerefsizsiniz. Ama... Ama kurallar gereği yapacak bir şeyimiz yok. Maalesef bu sefer kötülük kazandı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.